Akşama babacığım, unutma Ülker getir. Her şey bir bisküviyle başladı aslında. Ufacık bir bisküvi, daha doğrusu petibör. Bir adamı nasıl Türkiye'nin en zengin insanlarından birine dönüştürdü. Bu da yetmezmiş gibi dünyada en çok satış yapan gıda firmaları listesine adını yazdırıp dünyaya adını duyurdu. Bunları nasıl yaptığını siz de benim kadar merak ediyorsanız gelin birlikte bakalım. Unutmadan kanala destek olmak için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada araştırmamı ve hikayesini anlatmamı istediğiniz firmalar olursa bana yorumdan yazabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Her şey bir bisküviyle başlamıştı demiştik ya. Aslında her şey Kırım'da dünyaya gelen, çok zor çocukluk yılları geçiren Sabri Ülker'in Kırım'daki Ekim devriminin etkisiyle yaşanan sıkıntılara dayanamayan ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etmesiyle başlar. Türkiye'ye göç eden Sabri Ülker, eğitim hayatını tamamladıktan sonra abisi Asım Ülker ile ve 3 çalışanla birlikte Nohutçuhan'daki küçük bir atölyeyi satın alarak üretime başlarlar. İkinci Dünya Savaşı yüzünden modern makine ve ekipmanlara ulaşamayan abi kardeş, geleneksel yöntemler kullanarak üretim yaparlar. Devraldıkları bu imalathanede daha önce bisküvi üretilmesine rağmen maalesef başarılı olunamamıştır. Herkes Sabri ve Asım Ülker'e her an batacaklar, başaramayacaklar gözüyle bakmaktadır. İlk yıllarda sadece petibör üretip satan ikili, petibör sayesinde firmalarını ve çevrelerini yavaş yavaş büyütürler. Petibör, piyasada istenilen etkiyi yapmış, çocuklar ve büyükler tarafından tüketilmeye başlanmıştı. Ülker yavaş yavaş büyürken 1948 yılında imalathaneden fabrikaya geçerek üretim kapasitesini genişletir. Üretim kapasitesinin artması demek daha fazla gelir elde etmek demekti. Bu gelirlerin büyük bir kısmını firma içindeki geliştirmelere harcayan abi kardeş, 1965 yılında Topkapı, Davutpaşa'da kurulan daha büyük ve daha gelişmiş fabrikalarına taşınıyorlar. Burada ürün gamını genişleterek Anadolu'ya açılıyorlar. Anadolu'daki birçok toptancı ve perakendeciden sipariş alıp işlerini bir adım öteye taşıyarak Türkiye'nin her yerine ulaşabilen üretim ve dağıtım ağı kuruyorlar. Tabii bu dağıtım ağından kesinlikle esnaftan nakliye farkı almadan ulaştırıyorlar. Anadolu'ya daha hızlı ve kesintisiz hizmet verebilmek için de Ankara'da halka açık bir şirket olan Anadolu Gıda'yı kuruyorlar. Bu Ankara'da kurulan şirket Ülker'in İstanbul dışındaki ilk şirketidir. Ülker büyürken yerli bisküvi pazarı da onunla beraber büyümeye başladı. Ülker araştırma ve geliştirme yaparken ürünleri pazarlamanın da en etkili yolunu bulmuştu. Radyo ve gazetelere reklamlar vererek marka tanınırlığını arttırmıştı. Reklamlarda kullanılan "Ülkersiz çay keyfi düşünülemez" sloganı çayı çok seven Türk halkı üzerinde büyük bir iz bırakmış ve geleneksel çay keyfiyle Ülker ürünlerini yan yana getirmiştir. Uzun yıllar bisküvi üreten Ülker, 1972 yılında biz neden çikolata da üretmiyoruz diyerek çikolata işine girerler. Davutpaşa'da bulunan fabrikanın yanına kurulan çikolata fabrikasıyla üretime başlarlar. Çikolata fabrikasının misyonu uygun fiyat politikasıyla çok fazla insana ulaşmak. Ülker firmasının hedefinde pahalı ve ulaşılmaz görünen çikolatanın herkes tarafından ulaşılabilir ve alınabilir olduğunu göstermek vardı. Ülker'in kurduğu çikolata fabrikası sayesinde birçok yerli çikolata üreten firma kuruldu. Ürün yelpazesine hala isimlerini bildiğimiz ve sık sık tükettiğimiz Çokomilk, Çokomel, Çokonat ve Çubuk Kraker gibi ürünleri ekleyerek erişebilecekler kitlesini olabildiğince genişletti. Bu ürünlerin üretimi devam ederken Orta Doğu pazarına açılarak dünya sahnesinde ilk ihracatını gerçekleştirdi. Bu ihracat ilk olabilir ama asla son olmayacaktı. Emin ve sağlam adımlarla ilerleyen Ülker, biz bu kadar üretim yaparken ürünlerimiz için en önemli madde olan unu neden başka yerden alıyoruz ve kalitemizi onların eline bırakıyoruz diyerek unumuzu artık kendimiz üretelim diyorlar. 1978 yılında da kendi unlarını üretmeye başlıyorlar. Böylelikle her zaman aynı tat ve aynı kaliteyi garanti altına almış oluyorlar. Üretimi gün geçtikçe büyürken o zamanların modern ambalaj malzemesi olan BOP üretimine yatırım yaparlar. Bu ambalaj ile ürünler hem hijyenik hem de uzun süre bayatlamadan rafta kalmasını sağlıyordu. 1983 yılında Anadolu Grup ortaklığıyla Manisa'da Polinas Plastik Ambalaj Fabrikası'nı kurarlar. Bunun yanında Topkapı makineyi kurarak kendi ihtiyaçları olan makinaları burada üretip kimseye muhtaç olmadan hızlı şekilde üretim bandı eklemeye, yapmaya olanak sağladılar. Bütün bu şirketleri 13 Kasım 1989 yılında kurulan Yıldız Holding çatısı altında topladılar. Küçücük bir bisküviden milyar dolarlık değere sahip holdinge Yıldız Holding çikolata ve bisküvide de durmayarak yağ sektörüne de el atar. Yağ da aynı un gibi kendileri için ham madde konusunda en önemli girdilerden biriydi ve burada Besler Gıda'yı kurarlar. Besler Gıda şimdi bile hepimizin aşina olduğu bizim yağ, tereyağı gibi birçok ürünü çatısı altında üretmektedir. Ülker adını her yerde duyurmak için elinden geleni yapar. Dönemin ünlü isimlerinden olan Mazhar Fuat Özkan grubuna bile şarkı yaptırarak piyasadaki rakipleriyle olabildiğince yarışmaya başlar. Yıldız Holding bir yandan reklamlar yaparken bir yandan da yatırımlarını hız kesmeden devam eder.
Avrupa'nın en büyük nişasta üreticisi Tristar grubu ile ortaklık kurarak Pendik Nişasta'yı kurar. Bu yatırımlara dikkat ederseniz hep dikey entegrasyon için yapıldığını görebilirsiniz. Ürünlerine hızlı ve kaliteli ham madde girdisi sağlamak için yapılan yatırımlar hem şirketin karlılığını hem de üretim maliyetini düşürerek rekabet edilebilmesini sağlamaktadır. 1993 yılına geldiğimizde Ülker, Nasaş Gençlik ve Spor Kulübü'nü alarak Ülker Spor'u kurdu. Ülker Spor, basketbol liglerinde mücadele edip başarılar sağlarken adını da duyurmayı başarmıştı. Daha sonra bildiğimiz gibi Fenerbahçe ile birleşerek yollarına Fenerbahçe Ülker olarak devam etmişlerdir. Ülker bir diğer dikey entegrasyon olan süt işine de girer. Akgıda adında firma kurarak süt ve süt ürünleri sektörüne de yatırım yapmaya başlar. Bu yatırımla birlikte Ülker içim markası doğdu. Tabii bunun yanında BİM'de satılan Dost markalı ürünlerin de üreticisidir. Üretimleri devam ederken Akgıda'yı Fransız devi Lactalis grubuna satılıyor. Yurt içi ve yurt dışı büyüme faaliyetlerini de sürdürürken Karaman'da bisküvi fabrikası ve Cidde'de çikolata fabrikasını satın alır. Buralarda üretime devam ederken 2000 yılına geldiğimizde şirketin kurucularından Sabri Ülker, onursal başkanı olarak görevinden ayrılıyor ve görevi Murat Ülker'e bırakıyor. Yıldız Holding hazır çorba işine de girerek Bizim markasını, bunun yanında dönemin en büyük 3. sakız üreticisi olan Baycan'ın önemli bir payını satın alıyorlar. Herkesin bildiği Link içecekleriyle 2001 yılında içecek sektörüne de adım atıyorlar ve 2002 yılında Çamlıca'yı satın alarak gazoz satışına başlar. 2003 yılına geldiğimizde ise Türkiye'de reklamlarla herkesin adını duyduğu Cola Turka markasını piyasaya sürüyorlar. Yüksek bütçeli reklamlar, kampanyalı satış stratejisiyle çok kısa süre hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda dikkatleri üzerine çekmeye başardı. Dondurma sektörüne girerek Golf'ü, kahve sektörüne girerek Cafe Crown'u üreterek ürün gamını genişletmiştir. 2005 yılına geldiğimizde tahıl gevreği üretiminde lider olan Kellogg's'la ortaklık kurarak tahıl gevreği işine girer. 2007 yılına geldiğimizde ABD'li çikolata devine ait olan Godiva'yı alarak globalleşme sürecinin adımlarını atar. Yeni yatırımlara hız kesmeden devam ederken Uno ambalajlı ekmeği üreten Doruk Unlu mamullerine ortak olurlar. Bunun yanı sıra Doğa Çay, Oba Çay ve dondurulmuş gıda üretimi yapan Kerevitaş'ı da çatısı altına alır. Kumling'le %50 ortaklık kurar. Kendi ürünlerini en uygun fiyat politikasıyla satmak için şok marketler zincirini satılarak hard discount sistemini benimseyerek A101, BİM gibi satışlarına başlıyor. 2011 yılında ise bizim toptan satış mağazalarını kuruyor. 2013 yılında Japon Nissin Foods ile birlikte Makarnex üretip piyasaya sürüyorlar.
Ayrıca 1995 yılında kurulan Aytaç Entegre Tesislerini de bünyelerine katıyorlar. 2013 yılında Adapazarı Şeker Fabrikası'nı da bünyelerine katarak dikey entegrasyona büyük katkıda bulunuyorlar. Bisküvi üretiminde dünya devi olan İngiliz United Biscuits'i satın alarak dünyanın en büyük 3. bisküvi üreticisi konumuna yükselirler. Yıldız Holding bünyesine kattığı onca firma sonrası bütün firmaları tek bir çatı altına toplamak amacıyla Pladis Holding'i kuruyor. Bütün bu yolculuk sadece bir bisküviyle başladı. Her şey iki kardeşin tutkuyla işlerine dört elle sarılmaları ve inançları sayesinde oldu. Şu anda adını onlarca kez duyduğumuz ama ülkeye ait olduğunu bilmediğimiz onlarca firma var. Belki de o firmalar hayatımıza dokunmuş, bizim için önemli yerleri vardır. Ufak bir bisküvi milyar dolarlık firma doğurdu. Siz de hiçbir şeyi küçümsemeyin ve ne olursa olsun ideallerinizden ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin.